Bakınız Sayın Büyük Anıt Paşa'mız Amerika'dan ne söylüyor? PKK'yı terörist görmeyen, siyasi olarak görenler benim asker olarak bunlarla konuşmama imkan yoktur diyor. Yani terörist görmüyorsun, bana diyorsun ki git bununla beraber otur konuş. Ben bu eşkıyayla oturup konuşmam. Amerika'dan söylüyor bunu. İki, PKK'nın şu andaki iki büyük destekçisi kuzeydeki iki gruptur. Irak tarafı PKK'ya teslim edilmiştir. Türkiye hududunun en zayıf tarafı bu hududun öteki tarafında koruyanının olmaması. PKK bundan yararlanıp ülkemizdeki insanlara zarar veriyorsa Türkiye'nin bir tedbir alması gerekmektedir. PKK terör örgütünün bunca senedir var olması maalesef bunca senedir dış desteği almasından kaynaklanmaktadır. Yoksa PKK'nın bu kadar ayakta kalması mümkün olabilir miydi? PKK terörüyle mücadele Türkiye'nin tüm kurumlarıyla mücadeledir. Birçok ülkenin terörist olarak kabul ettiği PKK'yı başka bir kimliğe dönüştürmeye gayretler vardır. Şimdi siyasi bir kuruluş olarak onu görmek istiyorlar. Bu terörist değildir. Onun için bir masada oturun, onlarla konuşun. Bu noktaya gelindi. Sayın Genelkurmay Başkanımız, ben teröristle bir masaya oturmam. Böyle bir adetim, böyle bir geleneğim benim güvenlik anlayışımda yoktur diye ifade buyurdu. Nerede? Amerika'da. Sayın Gül de ona dil uzattı. Asker konuşacağı yeri bilmesi lazım. <clears throat> Sayın Gül, Allah aşkına sen Amerika'ya gittin. Ne yaptın orada? Hangi konuyu konuştun? PKK konusunda ABD gayet mahcupmuş. Sanki sevgilisine mektup yazıyor mübarek adam.
Bir Hariciye Bakanı ki ülkesinin tehdit unsurlarını bilmiyor. Bu hakikaten o millet için çok ciddi bir kayıptır. Yani senin ülkeni tehdit eden nedir, kimdir bunu bilmiyorsun, bunu tanımıyorsun. Sen nasıl korunacaksın onu söyler misin bana? Nasıl korunacaksın? Zaten 3-4 tane, 3-5 tane, 3-5 bin tane 1984 yılından beri basite alan bu anlayış ve bu sözlerle, ifadeyle, bu politikayla <coughs> binlerce gencimiz, Mehmetçiğimiz şehit edilmedi mi? 30 bin insan heder edilmedi mi? Bugüne kadar hangi savaşta sen 30 bin insan kaybettin? İstiklal mücadelesi hariç, onu söyler misin bana? Bu kadar insanını kaybettiğin bir karşında riziko kaynağı var, tehdit unsuru var. Onun hakkında, onun arkasındaki, onu bu noktaya getiren iradeyle konuşurken mahcup bir tavırla bizimle konuştular diyor. Sevgilim nasılsın? <laughs> Allahu Ekber. Allahu Ekber. Evet, şimdi yüce milletim ama bunları bu noktaya taşıyan da bizleriz. Bunun hesabını onlara sormadan evvel nefsimize soracağız. Biz ne büyük günah işledik ki bu büyük yanlışı yaptık. Bunu soracağız, bunu diyeceğiz. Ve cevap olarak da inşallah bunları tek tek faturalandırarak fazlasıyla cevabını verecek Bağımsız Türkiye Partisi'ni iktidar edeceğiz diyecek, karar vereceğiz. Gece gündüz çalışacağız sevgili İstanbullular. Bunun başka bir yolu yok. Bakınız, sadece bunlar mı? Şimdi bir başka partiyi getirin. Bunun adı Milliyetçi Hareket Partisi olsun. Hayır, Doğru Yol Partisi olsun. Hayır, Saadet Partisi olsun. Hayır, Cumhuriyet Halk Partisi olsun. Hatırınıza hangisi geliyorsa Allah aşkına IMF'siz, ABD'siz, AB'siz kendine has bir modeli, bir programı olan ikinci bir parti var mı? Ha? Sayın Devlet Bahçeli, Allah selametini versin.
99 seçimlerinde ben de çalıştım ona. He vallahi ne dedi bize biliyor musunuz? Siz olmasaydınız biz bu seçimi alamazdık. Bunu söyledi. Arkasından tütün yasası, şeker yasası, AFO'nun sümen altı dosyası, tahdit yasaları, tahkim yasası. Şimdi kalktı milliyetçi kesildiler. Ya sen icraatın başına geldiğin zaman bir numaralı AB'cisin, ABD'cisin. Nasıl milliyetçi oluyorsunuz? Yani bu lafla oluyor mu bu işler? Sözde oluyor mu bu işler? Benim 300 tane profesörüm var. Evet. Güzel var da ne oldu? Biz işte programımızı, planımızı hazırlayacağız. Milleti bu badireden kurtaracağız. İnandık. Ben de evlere sohbet ettim. Dedim ya bu ağabey çok akıllıdır. Bu işleri becerir. He vallahi. Sonra tabii nasuh tövbesi ettik ya. Anlattık, güvendiler. Benim de yakama yapıştılar. Hoca bizi kandırdın. Dedim ya vallahi niyetim öyle değildi. Ben gerçekten inandım. Sonra bir baktık ki 300 tane profesörden bir tane yok. Bize program yapacak, proje yapacak adamlardan bir tane yok. Çıka çıka Amerika'dan bir derviş çıktı. <laughs> Bir derviş çıktı. Ismarlama getirdiler o dervişi, milletin başına bela ettiler. Ve derviş Amerika'nın sözcülüğünü yaptı. Plan program hazırlanıyor. Kanunlar çıkacak. Elinde telefon Amerika ile görüşüyor. Biliyorsunuz o günleri. Şimdi ne çabuk bunu unuttun sen. Bu milleti enayi mi zannediyorsun yahu? Allah aşkına. Ne çabuk unuttun bunu. Bunu unutamazsın artık. Özür dilemen, kenara çekilmen lazım. Büyük kalmak istiyorsan. Ben bu işi beceremedim. Doğrudur. Efendim, şimdi sevgili arkadaşlar, bazıları da memlekette işlenen cinayetin failleriyle yan yana gelerek poz verdikleri halde efendim masumane görüntüleri sergilemeye çalışıyorlar. Ya o çocukluğunuz, gençliğiniz nasıl geçmiştir? Bu şunlara bak. Tiyatro oynuyorlar. Bizi çok affedersiniz çocuk yerine de koymuyorlar. Bunlar diyor enayi ya, biz bunlara bununla iki işte laf ederiz. 3-4 tane gösteri yaparız, bu işi kandırırız. Böyle olacak mıyız sevgili İstanbullular? Kanacak mıyız bunlara?